Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu
Bir S U G videosundan selamlar. Biz S U G Akademi'ye katılmak istiyoruz. Sizi alın.
<laughs>
Bu çocuklar alın. Bu çocuklar S U G alınmaz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya bu çocuklar S U G alınmayacak çocuklar vallahi aşkına ya. Biz Suriyeliyiz ne güzel Sasuke gibi.
Önümde adam var. Önümde adam var. Hadi kapatıyoruz. Biraz oynuyoruz. Adam var.
Suriyeliyiz ne güzel.
Biraz oynuyoruz. Önümde adam var.
Bak mesela şimdi bir S U G vursa şimdi. Kilimi çaldım. Akademiye hoş geldiniz. Sen bir yapmış. Abi görüyorsunuz değil mi şu Enes'i ya? Şu emeğe bakar mısın?
Ben hepinizi keserim.
Watch out!
Tamam. Lan!
Marked a location.
Onlar boşuna değil, tamam mı? Alo YouTube. Ya biz S U G Akademi'de S U G Esports'a yazmamız lazım.
Awesome.
Yanlışlık var. Karşıdan daha iyi oynuyoruz abicim ya. Tamam tamam.
M G benim. M G benim.
P doksan.
Oo.
Aa, arkadaşlar pardon, çok özür dilerim.
Hayatını kurtardım.
Diyor sahibi Burak Aslan ya, aynen değil mi?
Mert'e güzel. Mert, Mert'e güzel adamı öldürmeyeyim mi yani? Mert'e güzel adam.
Gel gel Enes gel, burada çok seyirci var. Burak gel gel gel.
Watch out!
Gel lan. Beyler öyle bir baba pirom ki üç yüz otuz mermi var, çift P doksan oynuyorum çift bak. Enes gel, geliyorum Enes.
Tamam. Tamam. İzleyeceğim sizi. Hadi Pure Enes. Helal sana be.
Hayda nokta abicim.
Burada Pure.
Enes'i yalnız
Hadi.
Awesome.
bırakmayacağız.
Tamam. Hoparlörden Tuna'ya.
Marked a location.
Burada kaldı mı?
Tamam ağlama.
Arkadaşlar.
Ağlama tamam. Oraya geldi. Adamlar sağlam. Adamlar sağlam.
Bir baygın.
Helal. Oğlum kaldırma biter. Hızlı olun. Helal sana.
Awesome.
Helal lan size. Beni şuradan kaldırın. Şuradan olsun çünkü. Evet dört kilo istiyorsan oraya git. Oğlum adam
Adam var.
Oğlum dört kişi var orada.
Dönüyor. Adam.
Ya ben hadi bu ne biçim
Awesome. Marked a location.
Lan yok yok bitti.
Marked a location.
Ya ben bu dediği var ya, araba yok mu ya? Aa, araba.
Watch out!
Lan yok yok. Ha.
Marked a location.
Adam sıktı bana. Adam bana sıktı.
Watch out!
Bu arabayı alacağım ben. Çek.
Oğlum birazdan kal kaldırma bitti.
Ya.
Kaldırma bitti.
Ay kal.
Ha burada.
Help.
Awesome.
Kanka ben kendi şeyimi harcamayayım, boş ver. Ben niye öldüm lan? Benim canım birden azaldı. Botlarda firavun var oğlum. Araç nerede? Dur aracı.
Ya hadi ya oğlum. Enes, Enes loot yapıyorsun. Kaldırma bitecek.
Kanka abartma tamam be. Daha saniye saymıyorum, kaldırma abartma.
Bu, bu alana sonra sen, sen ne sayacaksın?
Nereden gidelim?
Tamam o adamlar
Watch out!
Buradan gidelim.
gitti zaten. Dört, dört Ya evet.
Watch out!
Neyse şuradan bir dönüş şuradan bir dönüş yapacağım.
Burak enayi. Enayi Burak. Adam var, adam var, adam var. Adam var.
Oğlum.
Adam var. O mavi kulübe.
Bir tane adam vardı. Hepsini kaçırdım bu arada.
Çık ben kaldırırım. Çık çık çık.
I'm recalling a teammate.
Kanka şurada adam var.
Watch out! Thanks.
Enes koş. Enes koş.
Ama Mert'in Mert'in uçağı bayağı iyiymiş. Sen gelemem. Ben loot
Burak harbi mi lan? Enes. Burak ben ay bir kere rol pas açtım onun uçağı. Ya bu konteyneri beyin içine.
Ben
Oğlum araba sürüyor.
Marked an enemy's death crate.
Bunlar beni öldürdü. Allah aşkına alın. Bunlar beni öldürdü. O beni öldüren. O beni öldüren. Yumrukla. Geldim yardıma.
Awesome.
Bir dakika.
Kanka bu arada biz çok iyi.
Şöyle.
O Mersin'dekilerden daha iyi araba canavarıyız bu arada.
Koyuyorum ya.
Bakayım kaç koymuş. Allah aşkına kaç koymuş? Oha üç tane ne oğlum, çok fazla. Oğlum az önce üç tane vardı orada, niye o kadar fazla koyuyorsun oğlum, sana kalmıyor. Oğlum çocuk bir videoda Allah aşkına rezil ettim videoyu. Ve fişek atmışlar bu arada, fişeğe gidiyorum ben, ona göre dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Watch out!
Araç nerede oğlum?
Arkada adam. Vur vur. Arkada vur. Yürü solda solda.
Marked a location.
Nerede?
Şuraya doğru gitti.
Marked a location. Watch out!
Tamam.
On my way.
Nerede? Help! Kanka savaşı. Evet kendini kurtar Enes.
Bir şey lan botu ya. Yumrukla. Allah rızası için yumrukla bak. Ya çok da yüzüme gitti. Yumruklasana şimdi. Çektim çektim. Ben çektim.
Senin kilini o çaldı bu arada.
Enes sen ben orada ben orada salmasaydım o adamı görürdüm belki o killeri.
Enes kaç kill var?
Gördün. Enes sana salmak için sıkmadım. Sonra
Kaç?
ne alsaydım bana kızacaksın anasını satayım.
Yani. Enes kaç kill'in var mı? Biraz söyle, duymadım. Ha, iyi.
Marked a location.
Aracı yeni mi aldı? Öyle. Ha. Beyler bu arada benim babam gelince direkt kapatacağım.
Form up on me.
Direkt kapatacağım. Oğlum,
Ne dedi ki?
salak buraya adam, burada adam yok ki.
Enes aşağıda adamlar var. Enes aşağıda adam var. Öl artık. Enes aşağıda.
Enes bu.
Watch out!
Getir arabayı. Evet ara araçta tekti bu arada motor. Arabaya getir Enes. Aa dur dönmedi. Araç dönmedi.
Bir tane, iki, iki tane ne alakası var?
Çok alakası var. Ses tellerinin arabaya zarar ediyor. Bırak şaka yapıyoruz alın.
Alındım lan. Kalbim. He.
Kanka ölümünü pusuyorlar ya.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu aracın içinden biri çıkarsa hiç sormayın bana. Hadi lan öyle. Hadi be öl artık be bot.
Enes ya.
Hadi öl artık be bot. Helal artık be. Olur olur. Çok güzel oldu. Enes kötü bir küfür etmedim. Ananı avradım yani güzel bir şey.
Oha kanka şey bilmiyordu Enes.
Oğlum ne bileyim. Hı, A V M.
Kanka araç,
Hayır.
araç boku yedi.
Nerede?
Sasuke sesi duydu. Sasuke ilerliyor. Aa! Evet, birisi alana baydı. Haydi Enes'im.
Haydi Hacı Bekir lokumu.
Ben Enes'i izliyorum. yirmi iki kili var. Heh. Saldırmasana. Bunu öldürün, direkt alın. Beni.
We're the best.
Oo.
Victory belongs to us.
Sonra
Enes videoyu at, ne zaman atacaksın? Şimdi at bakayım, profile bakacağım. Videonun profile.